Arkadaşlar merhaba. Türk İslam Devletleri soru çözümüne devam ediyoruz. İlk sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Talas Savaşı ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Siz yine birkaç saniye bakın arkadaşlar. Ondan sonra beraber cevaplayalım. Şimdi beraber gidelim. Türkler Abbasiler ile işbirliği yaparak Çin'e karşı savaşmıştır. Doğru bir ifade. Araplar ile Türkler arasında yakınlaşma başlamıştır. Bu da doğru. İslamiyet Türkler arasında yayılmaya başlamıştır. Doğru bir ifade arkadaşlar. Orta Asya'nın Çin egemenliği altına girmesi engellenmiştir. Doğru. E şıkkında Orta Asya Abbasi hakimiyetine girmiştir ifadesi yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Orta Asya'da Türk hakimiyeti devam etmiştir. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz E şıkkı. Yukarıda bazı özellikleri verilen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Özellikler neymiş? Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devletiymiş. Kurucusu Bilge Kül Kadirhan, Karluk Yağma Çiğil Türkleri tarafından kurulmuş. Eminim hepinizin bildiği bir soru. Arkadaşlar cevabımız B şıkkı Karahanlılardır. Üçüncü sorumuza geçelim. Günümüzde dahi Mısır'da Türk kültürünün iz izleri görülmektedir. Aşağıdaki devletlerden hangisi Türk kültürünün Mısır'da yerleşmesinde etkili olduğu söylenemez? Arkadaşlar İhşitler, Memlükler, Tolunoğulları, Eyyubiler biliyorsunuz Mısır'da kurulan Türk devletleri. Ancak Harzemşahlar e, Mısır'da hüküm sürmediler. Orta Asya'da Harezm denilen bölgede hüküm sürmüşlerdir. Dolayısıyla hatalı olan seçeneğimiz D şıkkı. Yukarıdakilerden hangileri Büyük Selçuklu Devleti'nin parçalanmasına sebep olmuştur? Siz yine birkaç saniye bakın arkadaşlar. Ben de bu arada soruyu düzelttim. Şimdi seçeneklere bakalım. Şehzadelerin ve Oğuzların ayaklanması doğrudur arkadaşlar. Haçlı Savaşları yine Büyük Selçuklu Devleti'nin parçalanmasına sebep oldu. Hasan Sabbah tarafından yönetilen batınilik faaliyetleri doğru bir ifade. Abbasilerin kaybettiği gücünü yeniden kazanmaya başlaması. Bu da doğru bir ifade. Arkadaşlar dördü de Büyük Selçuklu Devleti'nin parçalanmasına sebep olan etkenlerden. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı bir, iki, üç ve dört. Afrasiyapoğulları ve Hakaniler olarak da bilinen Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir?
Arkadaşlar cevabımız A şıkkı Karahanlılar. Karahanlılar Afrasiyapoğulları ve Hakaniler olarak da bilinmekte. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu döneminde uygulamaya sokulan İkta sisteminin özelliklerinden biri değildir? Şıklara bakalım. Bizans'tan örnek alınarak uygulanmıştır. Bu bir kalsın arkadaşlar. Köylüyü toprağa bağlı kılarak vergi geliri elde edilmiştir. Doğru. İkta sistemiyle zaten temel edinilen amaç bu. İkta sahibi köylüden topladığı verginin bir kısmı ile asker beslemektedir. İkta sahibi köylüden topladığı verginin bir kısmı ile asker beslemektedir. Doğru bir ifade arkadaşlar. Kökeni İslam dünyasında uygulanan katiyadır. Bu da doğru bir ifade. İkta sahipleri kırsalda merkezi otoriteyi sağlar ve güvenliği sağlar. Merkezi otoriteyi ve güvenliği sağlıyormuş arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Yalnız bakın A şıkkında Bizans'tan örnek alınarak uygulanmıştır ifadesi yanlıştır. Tam tersi, Bizans Büyük Selçuklu Devleti'nden örnek alarak bu sistemi kendisi de uygulamıştır. Yedinci sorumuz, Türk İslam tarihinin ilk edebi eseri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız Kutadgu Bilig A şıkkı. Dilerseniz bu edebi eserler hakkında kısaca bilgi verelim. Tüm sınavlarda her zaman çıkma ihtimali olan ses şıklar, seçenekler arkadaşlar. Kutadgu Bilig, Karahanlılar döneminde yaşayan Balasagunlu Yusuf tarafından yazılmış bir eser. Eserini Kaşgar şehrinde Karahanlı hükümdarı Ulu Buğra Karahan'a sunmuştur. Kara Buğra Han eseri çok beğendiği için Yusuf'u Has Acip ünvanını vermiştir. Kutadgu Bilig mutlu kılıcı bilgi demektir. Eserde dört kişi arasında geçen bir münazara ya da atasözleri ve bilge deyimleri ile süslenmiş diyaloglu bir sahneye benzer. Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Gerçeklerin eşiği demektir. Türk Edebiyatı'nda Kutadgu Bilig'den sonra en eski yazılı eser olduğu için Türk Edebiyatı tarihi bakımından oldukça önemlidir. Eserde bilgi, bilgisizlik, cömertlik, cimrilik gibi konular işlenmiştir.
Şehname'ye baktığımızda arkadaşlar İranlı şair Firdevsi tarafından Gazne Sultanı Mahmut'un isteğiyle yazılmıştır. Eski İran söylencelerini bir araya getirmiştir. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Yesevi tarikatının kurucusudur. Siyasetneye bak, siyasetnameye bakalım bir de. Büyük Selçuklu Veziri Nizamül Mülk tarafından yazılmıştır. Devlet idaresiyle ilgili olarak Sultan Melikşah'a tavsiyeler içermektedir. Sekizinci sorumuz. Türklerin kitleler halinde İslamiyet dinine girmesiyle sosyal ve kültürel hayatında birçok değişiklik meydana gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu değişikliklerden biri değildir? Cevabımız E şıkkı arkadaşlar, veraset. Türkler İslamiyet'e girdikten sonra sosyal ve kültürel alanlarında birçok değişik oldu. Mesela hukukta arkadaşlar şer'i hukuk uygulamalarına geçildi. Eğitimi örnek vermek gerekirse medreseler açıldı. Orduda örnek verirsek hassa orduları oluşturuldu örneğin. Sanatta mesela yeni sanat dalları keşfedildi, uygulandı, hat gibi. Ancak veraset sisteminde arkadaşlar egemenlik yine belli bir soya aitti. Yani veraset sisteminde bir değişiklik olmadı. Dokuzuncu sorumuz. Türk devletlerinde geleneksel olarak ülke hanedanın ortak malı kabul edilmiş ve veraset sistemi buna göre şekillenmiştir. Ancak nokta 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 bu konuda Türk devletlerinden ayrılmış, askeri gücü ele geçiren emirler ve komutanlar hükümdar olmuştur. Yukarıdaki boşluğa hangi Türk devleti getirilmelidir? Yine bildiğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar hepinizin bu soruyu. Birkaç saniye bakın. Arkadaşlar cevabımız D şıkkı Memlüklerdir. Memlüklerde askeri gücü eline geçiren emirler ve komutanlar hükümdar olabilmekteydi. Memlüklerde geleneksel Türk veraset sistemi olan ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı devam etmiştir. Ancak bu sistemin sürekliliği sağlanamamıştır. Bu nedenle de sık sık taht kavgaları yaşanmış ve yönetim sürekli değişen askeri güçlere dayanmıştır. Cevabımız D şıkkı Memlükler. Aşağıdakilerden hangisi Büyük, Büyük Selçuklu Devleti hükümdarlarından biri değildir?
Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Sultan Mesud. Tuğrul Bey, Melikşah, Sencer, Berkyaruk Büyük Selçuklu Devleti hükümdarıdır. Ancak Sultan Mesud Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarından biridir. Orta Asya ile Anadolu toprakları arasında bulunan Moğollar ile Selçuklular arasında tampon bölge oluşturan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız D şıkkı Harzemşahlar arkadaşlar. İslam'ın Roma'sı olarak adlandırılan şehir aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız E şıkkı Buhara. İslamiyet'i kabul eden Türk devletleri en az hangi alanda etkilenmiştir? Az önce buna benzer bir soru çözmüştük. Arkadaşlar şıklar arasında en az etkilendiği yer askeri örgütlenmedir. Yukarıdaki devletlerden hangileri Haçlılara karşı mücadele etmiştir? Anadolu Selçuklu, Eyyubiler, Memlükler. Arkadaşlar her üçü de, yani Anadolu Selçuklu, Eyyubiler ve Memlükler her üçü de Haçlılara karşı mücadele etmiştir. Cevabımız E şıkkı bir, iki ve üç. Çift katlı kümbet mimarisi olarak hangi devlet döneminde ortaya çıkmıştır? Pardon, çift katlı kümbet mimarisi ilk olarak hangi devlet döneminde ortaya çıkmıştır? Cevabımız A şıkkı Selçuklular arkadaşlar. Çift katlı anıt mezar olarak nitelendirilen kümbet mimarisi ilk kez Büyük Selçuklu Devleti döneminde ortaya çıkmıştır. Osmanlı Devleti anıt mezar niteliğindeki bu mimari tarzını daha da geliştirerek çok görkemli türbeler inşa etmiştir. Cevabımız A şıkkı Selçuklular. Devlet yönetimini sistemli bir hale getirmek amacıyla Nizamül Mülk tarafından kaleme alınan siyasetname hangi hükümdarın isteği ile yazılmıştır?
Cevabımız B şıkkı Melikşah. Döneminde yukarıdaki gelişmelerin yaşandığı Büyük Selçuklu hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Neler yaşanmış? Ermeni Vaspuragan Krallığı'na son verilmiş. Bağdat'ta Nizamiye Medresesi açılmış. Ani ve Kars Kalesi fethedilmiş. Sanırım şuradan yakaladınız. Ani ve Kars Kalesi'ni fethetmiş. Kimdi bu arkadaşlar? Evet, cevabımız C şıkkı Alparslan. Birinci Haçlı Seferi ile Haçlıların eline geçen Kudüs'ü Hıttin Savaşı ile tekrar geri alan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız E şıkkı. Birinci Haçlı Seferi sonucunda Haçlıların eline geçen Kudüs, Eyyubi Devleti'nin kurucusu olan Selahaddin Eyyubi tarafından bin yüz seksen yedi yılında Hıttin Savaşı ile geri alındı. Bu olay bütün İslam dünyasında ve Batı'da Selahaddin'e büyük ün kazandırdı arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı Eyyubiler. Yukarıdaki devletlerden hangisi veya hangileri Hindistan'da kurulmuştur? Şimdi arkadaşlar Gazneliler Afganistan'ın Gazne şehrinde kurulmuştu. Harzemşahlar Orta Asya'da Harizm denilen bölgede kuruldular. Babürler de e, Timur'un torunlarından olan Muhammed Zahirüddin Babür tarafından Hindistan'da kurulmuştur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı, yalnız üç. E bak buradan mesela başka nasıl bir soru çıkabilir arkadaşlar? Hangisi e, ya da hangileri kurulduğu yerden ismini almıştır diye. Bakın e, Gaznelilerle Harzemşahlar kurulduğu yerden isimlerini almış. Gazneliler Gazne şehrinde kuruluyor. Harzemşahlar da Orta Asya'da Harizm denilen bir bölgede kuruluyor. Yalnız burada cevabımız C şıkkı, yalnız üç, Hindistan'da kurulan devlet. Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda verilen Türk devleti ve kurucusu eşleştirmelerinden hangisi hatalı olarak verilmiştir? Şimdi beraber bakalım isterseniz. Karahanların kurucusu kimdi? Bilge Kül Kadirhan doğru. Büyük Selçuklu Devleti Tuğrul Bey doğru. Anadolu Selçuklu Devleti Süleyman Şah, bu da doğru. İhşitler Muhammed bin Togaç doğru. Gazneliler Gazneli Mahmut. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Gaznelilerin, Gaznelilerin kurucusu Sebüktegin'dir. Sebüktegin Gazne şehrini başkent yaparak Gazneliler Devleti'ni kurmuştur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.